Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Arkadaşlar bugün Sprout ile efsane maçlar açacağız. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalımız bin abone olmak üzere. Her birinizin desteğine ihtiyacım var. Destek verenlere şimdiden teşekkür ederim. Şimdi ben bu sezon bu hesabı kasacağım. Konuşurken öleceğiz de. Daryl niye benim peşimi bıraktı takibi, onu anlamadım. Gel bakayım Daryl. Gel gel. Biraz düşük kupadayız, onun da avantajı var da. Zaten yükselince adamlar zorlaşacak. Ben konuşurken bir anlık dikkatim dağıldı. Ufak bir hata çok pahalıya patlayabiliyor. Şu Emz'e biraz saldırmak istiyorum. Hadi güzel. Sprout ile ışınlanma bug'ı bulmuştum. Onun videosunu çekecektim. Bir baktım dört yüz kupada değilim. Arkadaşlar şöyle tam üstüme attım ve yan duvardan ışınlandım. Muhteşem bir bug. Onun videosu olsa izleyip tekrar yapardım ama tam olarak yerini hatırlamıyorum yaptım. Onu şey attım geriye kaçmasın diye. Şimdi zor mor oluyor bu adamlar. Bugün Sprout ile şov yapacağız. Bir de şey videosu da çekeceğim. Ee, birkaç gün sonra. Diğer hafta sonunu kesinlikle çekerim. Böyle birkaç karakterle, bütün efsanevilerle, bütün gizemlerle oynayacağız. Ve öyle bir maç videosu çekeceğim. Onun dışında yirmi yedinci kademedeyiz. Yani şu Mortis'ten bir uzaklaşmamız gerekiyor. Güzel. yetmişinci kademe gelince bildiğiniz gibi biz çok güzel videolar çekiyoruz. Kutu açma videoları. Siz de çok seviyorsunuz. Onlardan gelecek. Zaten ana hesabımda küçük küçük kutu açma videoyu atıyorum. Şunu da biraz köşeye koyayım. Şurası, şurada dokunuyorum. Nereye koysam? Sol üstte bir şey yok ya. Hemen bir maça daha geçelim. <clears throat> Şimdi bunların seviyesi çok düşük. Onların avantajı var şu an. Ama benim seviyem düşük. Normalde onu iki atmam gerekiyordu sanırsam. Kaç seviye bilmiyorum ama çok yüksek değil. Bak şimdi buradan alsam daha iyi.
Ortada kesin biri vardır. İki tane enerji içeceği. İlginç. Ne alalım? Boş verip hemen başkasına saldıracağım. Siz böyle şeyler yapmayın. Ben de yapmadım da. Neyse. Gidiyorum zaten. Öldü mü? Evet, o da öldü. Dur dur yapma. Tek atıyorum. Aa, Amber güzel. O da öldü. Her ölen ölene ya. Bir o Gale ölüyor, bir şu Gale ölüyor, bir Amber ölüyor. Arda arda öldüler ya, çok komik oldu orada. Bu düşük kupaların çok bunu seviyorum çünkü zaten karakterlerinizi tek hesaplaşma modunda bir şekilde beş yüze kadar kasarsınız. Ondan sonra artık tek hesaplaşmayı çok önermiyorum diğer modlarda. Ben tek hesaplaşmayı seçiyorum. Ben de izlerken daha çok seviyorum tek hesaplaşmayı. Diğer modlara göre. Cidden heyecanlı oluyor. Her yerden adam var. Yarış fiyatını da alalım şurada. Gördüğünüz her yerden adam dedim, adam çıktı. Solda da adam var, sağda her yerde adam var yani. Gelme gelme. Enerjiyle ben nasıl tek yapmamız gerekiyor? Baksanıza ne kadar vuruyor. Adamın leveli yüksek olsa benim bin falan kalmış oluyor. Yarış fiyatını yüksek kuvvet olarak tutabilir miyiz? Team'im olmayacağım yani. Sadece bunu alacağız. Sonra işimize bakarız. Yani enerjileri ben alacağım. Kimse kusura bakmasın, team demedim. Team demedim yani. Dönmedim de sen niye team olduk diye düşündük ya. Onu anlamadım. Ya team olunca çok satıyorlar yani. Şu duvara koyarsam iyi olabilir. Ama ben öleceğim burada ya. Bu beni salmaz. Biliyordum. Yapabileceğim de bir şey yoktu yani. Atsam bile ölecektim. Şey, bir tane aksesuar var yeni gelen işte. Yeni gelen dediğim artık çok eski oldu da. İkinci aksesuarı. Bilmeyenler için de herkes biliyordur onu. Ben niye böyle konuştum ki? İşte o aksesuarla bilmeyenler için söylüyorum bu arada. Herkes biliyordur da. İlk kez Brawl Stars'ı buradan görenler için söylüyorum. O aksesuarla şey yapılıyor. Ultisi bitmek üzereyken mesela dönüp bir daha ulti atabiliyorsunuz. Frank'i de alacağım. Güzel.
Şimdi benim yedi ultim var. dört tane adam var. Kolay bir şekilde bunları düşünüyorum. Bu adamı benim almam gerekiyor.
Job done. Have a nice day.
Bu adam benim için sıkıntı. Bir daha adam öldü. Adam öldü. Güzel bir film daha aldık. Yalnız görüyor musunuz? üç yani geçen filmde birazcık şanssızlık yaşadık. Şu niye bu açılıyor ya? Gördünüz zaten. Adama enerji attı. Bana atsaydı ben kazanırdım. Çok rahat kazanırdım. Adam atmasa gene ben kazanırdım. Adam çok şanslıydı orada. O yüzden kazandı. Yoksa o win dönerdi. Hayır. Ya senin ultin ne ara doldu ya? Ya senin ultin ne ara doldu? Muhteşem yani. Ben bir vuruş daha var sanıyordum ultisini. Gelmedi sanıyordum. Şurada adam. Bilmiyorum. Bekliyor hala yani. Geliyordu. Bu adam buradan kaçıyor. Evet. Tam öldü o. Aa, son anda canı bastı. Adam çok şanslı. Ama gene de öldü. Çok da bir şey değişmedi ama altıncı olduğu için bir kupa iki kupa aldı. Eğer can basmasaydı hiç kupa almayacaktı. İki enerjim olmam kötü. Oo, dokuz enerji. Çok tehlikeli. Yavaş yavaş eritebiliyoruz onu. Gördüğünüz gibi iki vuruş canı kaldı. Ama adam bana bir tane vursa ben direkt ölürüm yani. Üçüyle tutturursa direkt öldüm. Ama şu an adam öldü bile. Çok kötü oynadı adam. Zaten bu kupada iyi oynamasını beklemiyorum. Daha kötü oynayanları öldüre öldüre. Oo, onun da enerjisi var ama çok önemli değil. Zaten duvarım olduğu için adam bana hiçbir şey yapamaz. Yapacağı tek şey beklemek ve kaçmak. Sonra da enerjisi gidecek. Gene alırım. Arkadaşlar sizin hangi karakterleriniz var ve hangi karakterlerin çıkmasını istiyorsanız yorumlara yazın.
Arkadaşlar şunu da yazabilirsiniz. Daha önce hiç Brawl Stars aldınız mı, almadınız mı? Ne zamandır oynuyorsunuz? Bunu da söylerseniz çok sevinirim. Şuraya iskeletleri de kıralım ya. İskeletleri kırmak beni çok rahatlatıyor nedense. Ne yapıyor bunlar? Sen kaçsana, ne yapıyorsun ya? Çok saçma oynuyorlar. Gelme gelme gelme. Öncelikle şunu bir öldüreyim de. Fena oynamıyor bizi. Yani iyi oynamıyor ama bu kupaya göre hiç fena oynamıyor da öldü. Öldü, yapacak bir şey yok. Dur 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 ya dur. Ya enerji almış bir anda üstüme gelince ben de yapacağım bir şey yok. Sprout'un canı çok az, hemen iki vuruşta öldü. Ben de enerjim doğru koşuyordum tabi. Hemen halletti beni. Adam bak. Ha, adam gidiyor ama bence gelecek o. Böyle bir tip sezdim. Gelecek bu adam. Evet. Ama geldi. Şunu şuna vurabilir miyiz diyorsunuz ama. Böyle bir sektirerek alalım işte. Ya canı altmış iki. Görüyor musunuz enerjinin altmış. Aldı almıyor. Niye alıyorsun ya? Zaten öleceğim. Öldü bu. Hayır. Ah be. Ah be. Çok geç davrandım. Seri davransam adamı alırdım. Adam bir hareket edecekmiş gibi geldi bana. Adam geride kaldı. İyi oyundu orayı ya. Çok iyi oyundu. Mortis var. Acil kaçmam gerekiyor. Bu oyun Brawl Stars arkadaşlar. Ne olacağı hiç belli olmuyor. Bir ben kaçıyorum Mortis'ten, bir o benden kaçıyor. Ama son gülen iyi güler. Güzel. Şöyle sektirerek alalım.
Kötü de kırmayı unutmayalım. Şunu da kıralım. Hadi bunu da kıralım. O da öldü mü? Güzel. Adam niye ultisini atmadı? Ultisini atsa da çok bir şey değişmeyecek. Ya keşke şunları herkes alabilse de o zaman da çok adaletsiz olur. Adamın ultisini sen kullanıyorsun falan. Mesela öyle bir aksesuar yapsalar. Yani şöyle anlatayım. En son vurduğun adamın ultisini kullanma gibi. Olabilir. Bu arada öldük. Konuşurken gene öldüm. Bir iki maç daha oynayalım. Beni kesmedi ya bu maçlar. Düşük kupada oynayınca şey daha iyi oluyor. Mesela yüksek kupada ve beş yüz altı yüz kupada bu kadar agresif oynayınca yeniliyorsun. Çünkü adamlar da belli bir şey oluyor. Burada kafana göre agresif agresif oynuyorsun. Baksana yani. Bu kadar da değil yani. Tamam kötü oynuyor olabilirsin de durmak ne? Belki interneti kötüdür ama bir şey demeyeceğim. Ya şuradan sektirecektim, ta nereye attım. Bir sektiremedim ya. Bunları da alalım ya geri. Ben adamlara gideceğim. Ben de varım. Gördünüz mü beni yoksa hala sadece bilmiyorsunuz. Ben geldim o kadar vuruyorum, adamlar hala beni görmüyor. Bir gidiyor şeye başlıyor. Ben alayım, şuraya doğru da gideceğim. Arkadaşlar burada yorumların hepsini okuyorum ve kalp atıyorum. Saygı çerçevesinde tabii ki. Yani bazılarına cevap veremiyorum ama hepsini okuyorum, emin olabilirsiniz. Ben şu enerjiyi aldıktan sonra Poco'yu çatır çutur yerim, ben size söyleyeyim mi? Adam benden kaçtı değil mi? Poco, Poco. Ya az çakal değilsin Poco. Ama daha işimiz bitmedi. Enerjim olmasa bu arada yüzde yüz ölmüştüm. Adam dedim arkadaki çalıya gitti. Gidecektim oraya bir anda çıkınca. Hadi bir maç daha oynayalım ya. Çok keyifli oynaması. Siz de düşük kupalı karakterlerinizle böyle hiç savaş topu falan uğraşmayın. Daha hızlı olabilir ama tek hesaplaşma çok keyifli oluyor. Bakın deneyin. Size söylüyorum, çok keyifli. Sadece biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor.
Bu adam gelecek ya. Hayır hayır hayır. Son anda kapadım. Şu an zehirlense çok komik olurdu. Az kalsın yine ölüyor, ölüyorduk. Hadi. Hayır. Uf. Ben dedim öldük. Ucu ucuna kurtulduk arkadaşlar. Az kalsın ölüyorduk. Adamı da iki farklı aldık. bin iki yüz yirmi dört vuruyordum. Adamın canı da bin iki yüz yirmi iki. Ah be. Enerjimiz gitti. Neyse. O kadar da agresifliğe gerek yok. Her şey kararında yapalım. Gelecek mi? Gelmiyor. Gelmiyor, gelmiyor. Burada Carl hala var mı? Yok. Pusmuyor. Burada pusuyor. Vay çakal. Gelmesin. Öldük sanırım. Ha, üçü de bana geldi ya bir yana. Zaten ölmesem gene ölecektim. Hem Jackie hem Emz var. Enerjili Emz'in ultisi çok vurur. Neyse videoyu da çok uzatmayayım. Hafta içi de bir video çekmeye çalışacağım. Bu da son maçımız olacak sanırım.
Job done. Have a nice day.
Gel Arthur bakayım. Güzel, Arthur gitti sanırım. İyi fakeledi. Ben dedim yukarı gitti. Ben dedim yukarı gidecek, biraz saçma ya. Niye öyle diyorum bilmiyorum. Bir anda diyorum. Videonun da heyecanıyla. Video çekmek çok hoşuma gidiyor ama ya. İnşallah keyif alıyorsunuzdur. Ah. Hayır ya, hayır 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 hayır. Hadi bir maç daha oynayalım. Bir win alalım. Bir maçta böyle isterim ki şeyle oynamak ya. Neyle oynasak? Bir Colt'la oynayalım mı? Hem yüksek kupa. Güzel. Aksesuarımız da var. Ya bu aksesuara nerf getirdiler ya. üç bin iken böyle çok şeydi. Benim ana hesabıma çıkmamıştı. Bu hesabıma çıkmıştı. Çok eğlenceliydi. Böyle atıyorsunuz adamları tek atıyor falan. Çok sağlam nerf getirdiler. Yani Colt'u bitirdi o nerf. Bro da aynı nerf geldi.
İyi kaçtım da mesela orada aksesuarım eski gücümde olsaydı alırdım ben. Ben de bu hesabımda Colt hiç oynamıyorum neredeyse. Unuttum Colt oynamayı. Gel bakalım buraya. Bir tane vur ben aksesuarı. Yok ya, kötü oynadık. Gene düşük kupa sanıyorum ben. Bir konsantre olup düzgün bir oyun çıkaracağım şurada. Pusuculuk yapalım mı? Ay. Adam fark etti bizi. <laughs> Çok sinsiyim ha. Bir anda geldim, adam diyor. Adam benim ta diğer taraftan çıktım sanıyor. Adam şok olmuştur. Tepkisini cidden çok merak ediyorum. Ay, yetişecek sandım da yetişmedi. Dynamike da var ya, biraz teslim gitmiyor. Esma gel Esma. Gel. Şu Rico'yu ben halledeyim, sonra Dynamike'la ilgileneceğim. Dynamike bir sakin olur musun? Bak Rico falan da var şimdi. Seni halledeceğim, tamam. Yalnız tanı vardı. Hayır hayır hayır. Üçüncü olduk, neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hadi son bir maç oynayalım ya. Son bir maç. Oynadıkça oynası geliyor insanın. Neyse çok da uzatmayalım. Kaç dakika olduğuna bakabilsek keşke. Bir yirmi dakika olmasa bile rahat on beş dakika olmuştur. Tam emin değilim çok. Video yüklerken görürüm. Öldü o sonunda. Hadi öl. Adam iyi kaçtı. Büyük ihtimalle bir tık bekledi. Çıkacağım oralardan bir kesin. Benim bu burada bir yerde. Bu burada bir yerde. Bir anda gelmesinden yüzünden korkuyorum. Neyse adam çıktı. Bak arkadan çıktıysa cidden helal olsun. O kadar büyük bir çabalık etti. Vallahi çıkmış. Helal olsun ne diyeyim. Ya da ben de öldürdüm adamı. Bana da öldüm ki de.
Bakın burada adam. Çok fena sıkıştılar beni. Fena, hiç fena oynamadı adam. Neyse, umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yaklaşık bir elli kupa kastık. Kendinize çok iyi bakın.